Herkese merhabalar. Bugün yine çok güzel bir konuyla karşınızdayım arkadaşlar. Uzun zamandır birçok arkadaşımız uzak masaüstü bağlantısıyla ilgili bir video çekmemizi istiyordu. Bu konuyla ilgili aslında e, kısa da bir araştırma yaptım sizler için. Hem ücretli olarak uygun olan bir e, site buldum. Hem de ücretsiz olarak bunu nasıl yapabileceğinizi, hem de güvenilir kaynak olan Google'la nasıl yapabileceğinizi buldum. Şimdi hemen çok da fazla uzatmadan konuya girelim. Arkadaşlar şimdi ben size önce e, buradan ücretli P V P S nokta com'dan ücretli olarak bunu nasıl yapılabileceğini, ücretler de çok cüzi ücretler aylık olarak. Ondan sonra da Google'dan bunun ücretsiz olarak nasıl yapılabileceğini göstereceğim. Hemen çok uzatmadan konuya gireyim. Öncelikle arkadaşlar e, P V P S nokta com'a giriyoruz. P V P S nokta com'da burada Client Area var. Tıkladığınızda arkadaşlar sizden üye olmanızı isteyecek. Siz üye olduktan sonra zaten sizi direkt e, şöyle bir sayfaya atıyor. Onu hemen tıklayalım, görelim. Ben üyeydim zaten. Üye olduktan sonra arkadaşlar size attığı sayfada kendi portalınız burası. Daha önce işte e, yapmış olduğunuz e, eğer varsa bir ürününüz vesaire. Bu portalda arkadaşlar daha sonra isterseniz direkt ürün satın almak istediğinizde şurada Services kısmına bakabilirsiniz. Bakıyoruz hemen oraya. Şimdi burada arkadaşlar benim size önerebileceğim üç tane paket var. Şu bir, bir buçuk ve iki. Arkadaşlar şu bir buçuk olan ortalama hızda ve gayet güzelce kullanabileceğiniz, hiçbir problem yaşamayacağınız bir e, paket. Bu yani e, bilgisayarımda ikinci hesabımı kullanmak istiyorum ama hani çok da fazla ikinci hesabım aktif değil dediğinizde biraz daha yavaş ama gayet işinizi görebilecek bir paket bu. Bu ise e, evet daha fazla e, uğraştığınız ve daha hızlı, bir miktar daha datası, transfer vesairesi geniş olan bir paket. Ama yeni başlayanlar için şu ya da şu paketi önerebilirim arkadaşlar. İkisinden birini seçip Order Now dediğinizde zaten size e, direkt olarak bilgiler gönderiliyor. Onları da göstereyim. Arkadaşlar öncelikle üye oluyorsunuz. Burada size e, işte burada account'unuzu oluşturduğunuz için teşekkür ederiz e-maili geliyor. İkinci e-mailde arkadaşlar e, bir order ver vermiştik hatırlarsanız. Almak istediğimiz e, şunlardan bir tanesini order verdiğimizde bu e-mail geliyor. E, bakın bu uygun olan paket. altı doksan dokuz. Üçüncü e-mailde de tabi buraları biraz buzlamak zorunda kalacağım. Burada da arkadaşlar almış olduğunuz şeyin, paketin size detaylarını gönderiyor. Şimdi bu detaylar geldi bize e-mail. Peki Mehmet Akif Hocam bunu nasıl gireceğiz? Arkadaşlar Windows'unuzda arama kısmında sizden ricam Remote, eğer İngilizcesi Remote Desktop, bakın şu uygulama varsa bu, yoksa indirin bu uygulamayı. Remote Desktop yani e, uzak masaüstü bağlantısı Türkçe'de de. Bunu tıkladığınızda, ben zaten daha önceden yapmıştım kendim için. Şurada Add dediğinizde sağ üst köşede Size gelen oradaki P C name'e e-mail'de size gelen arkadaşlar burada I P numarasını giriyorsunuz. Daha sonra sizden kullanıcı adı ve şifreyi istiyor. Oraya da bakalım. Daha sonra şurada save dediğinizde kullanıcı adı şifreyi istediğinde o alanda da girdiğinizde artık oraya ulaşabiliyorsunuz. Ulaş-, ulaştığınız yerde hemen göstereyim. Tıklıyorsunuz böyle. Bu arada bu, e, hesapları kurduktan sonra arkadaşlar bir beş on dakika on beş dakika beklemeniz gerekecek. Ondan sonra bakın böyle bir sayfada artık uzak masaüstü bağlantınız hazır. Bu masaüstü bağlantısının nereden olduğunu da göstermek için hemen size çok güzel bir şey daha göstereyim. Google'a arkadaşlar My Location Now yazdığınız zaman burada, e, bu bilgisayarın nereden girdiğini, e, size gösterecek. Mesela bakın bu bilgisayar işte, e, New Jersey'de, Newark'ta, işte Hudson County'de bir bilgisayarmış. Bunu gösterdik. Şimdi bunu kapatalım. Bu ücretli olan da arkadaşlar. Hemen hızlıca anlattım size. Şunu da kapatalım. Disconnect yapalım. Her şeyden sonra, e, işiniz bittikten sonra kapatmayı da unutmayın. Şimdi ücretli olan kısım bu kadardı arkadaşlar. Umarım, e, anlaşılmıştır. Zaten çok zor bir şey değil. Eğer herhangi bir sorunuz olursa da sorabilirsiniz. Şimdi gelelim asıl kısma. Ücretsiz olarak bunu, bunu, bu nasıl yapılabilir? Öncelikle Cloud, e, Google nokta com'a giriyoruz. Ya da isterseniz direkt olarak Cloud Google nokta com yazmayıp, e, Google'a da Cloud Google yazdığınız zaman zaten çıkacaktır. Burada ilk önce şurada Get Started for Free denen kısımdan üye oluyorsunuz. Daha doğrusu sizden üyelik istiyor. Üye olduktan sonra Welcome to Google Cloud diyor zaten gördüğünüz üzere. Şurada bilgileriniz burada. Şimdi size ücretsiz burada üç yüz dolara kadar bu bir hizmeti sağladığını söyleyecek. Ben zaten üyeydim. Daha sonra sizi şöyle bir konsola atacak arkadaşlar. Bakın şu konsolu açıyorum. Tıkladığınızda buraya aynı konsola gidecek. Buraya tıkladığınızda arkadaşlar Free Trial'ı sizden şu sağ üst köşede belki activate etmenizi isteyebilir. Bilginiz olsun. Orada, e, activate etmeniz icap edebilir. Bilginiz olsun. Şimdi burada işlemi nasıl yapacağız? Şimdi burada herhangi bir sizde bir şey olmayacak. Ben de daha önce biraz yapmıştım diye belirli işlemler var. Şimdi arkadaşlar burada üyeliğinizi oluşturduktan sonra, bu arada üyeliğinizi oluştururken sizden telefon numarası vesaire isteyecek. Çünkü, e, ha, bu arada kredi kartı bilgilerinizi gireceksiniz. Ama kredi kartı bilgilerinizi girdiğinizde sizden para çekmeyecektir. Bilginiz olsun. Şurada arkadaşlar peki tamam, şimdi buraya geldik. Artık bu, e, ekranı görebiliyoruz. Ne yapacağız arkadaşlar? E, burada Compute Engine V M Instances bölümüne tıklıyoruz.
Ücretsiz olarak bunu nasıl yapılacağını böylece Google'la birlikte, zaten Google'da güvenilir bir kaynak. Buradan da göstermiş olacağım size. Burada açılan yerde arkadaşlar Create Instance ya da şuradan ilk projemizi oluşturacağız. İlk uzak masaüstü bağlantımızı diyelim daha doğrusu. Burada arkadaşlar şimdi açılan sayfada biraz geç açılıyor olabilir. Bekleyelim. Burada ismini koyabilirsiniz. Mesela diyelim kullanmış olduğunuz bu uzak masaüstü bağlantısına bir isim verebilirsiniz. Neyse ben geçeyim. Buradan region seçebilirsiniz. Iowa'da, Los Angeles'ta, işte neredeyse. Ben Los Angeles seçeyim. Buradan da zone seçebilirsiniz. İşte hangi zone'da olmasını istiyorsanız. Daha sonra burada aşağıya gelip arkadaşlar şu boot disk bölümünde change'e tıklayıp bizim kullanacağımız olan S Q L Server on Windows Server'a tıklıyoruz. Şu aşağıda da zaten otomatik olarak bizimki Enterprise on Windows Server geliyor. Daha sonra burada Select'e tıklıyorum. Aşağıda da Firewall olsun mu diyor. H T T P X'ine de tıklıyorum. Create diyorum. Create dedikten sonra artık uzak masaüstü bağlantımı şu an oluşturuyor. otuz saniye bir dakika arası şurada gördüğünüz gibi dönüyor. Sürecektir. Sürdükten sonra oluşturduğu yerde arkadaşlar bize, e, bir şey oluşturmamızı sağlayacak. Kullanıcı adı, şifre. Kullanıcı adı zaten genelde aynı oluyor. Siz de değiştirebilirsiniz. Daha sonra ben bir önceki şeyde yapmıştım. Yine bu Remote Desktop'a girer, girerek uzak masaüstü bağlantısına yine bittiğinde zaten yine göstereceğim. Bağlanmanızı sağlayacak. Bu işlem bittikten sonra da, e, işlemimizi yapacağız. Şimdi burası devam ederken ben çok kısa şundan bahsedeyim. Uzak masaüstü bağlantısına neden ihtiyaç duyuyoruz? Amazon yapan arkadaşlar bildiğiniz üzere bir bilgisayarda, e, iki hesabı Amazon izin vermediği için uzak masaüstü bağlantısıyla yapabiliyoruz. İki, Amerika'da L L C şirket kurdunuz. E, doğal olarak oradan yönetmeniz gerekiyor. Yine bir uzak masaüstü bağlantısı gerekecektir. Çünkü diğer türlü I P'nizin başka yerde gözükmesi, şirketinizin başka yerde belki bir, e, Amazon'da şey doğru, doğurabilir. Ya da siz bir arkadaşınızla bir proje yapıyorsunuz. Başka bir konudan bahsediyorum şu an. Bir proje yapıyorsunuz ve ikinizin de ortak bir yerde çalışması gerekiyor. Uzak masaüstü bağlantısı buradan yapıp ikiniz de aynı yerde farklı bilgisayarlarda çalışabilirsiniz. Bu uzak masaüstü bağlantısıyla birçok, e, işlemleri de ortak yapabilirsiniz. Onun dışında uzak masaüstü bağlantılarını birçok yerde bildiğiniz üzere kullanıyoruz. Evet, burada bakın şimdi uzak masaüstü bağlantımız oluştu. Şimdi şurada tıklıyoruz arkadaşlar Connect kısmına. Bakın bu bizim uzak masaüstü bağlantımızın I P'si. Şu R D P'ye tıklayıp Set Windows Password diyoruz. Buraya kullanıcı adınızı tıklayın. Ben Akif Birkan olarak bırakacağım. Set dedikten sonra şimdi bana şifreyi verecek. Bu şifreyle arkadaşlar birazdan nasıl giriş yapacağımı göreceksiniz. Şimdi çıksın şifre.
Tabi buraları biraz buzlamak zorunda kalacağım. Sizden ricam, siz zaten birebir gördüğünüzde aynı işlemleri tekrarladığınızda aynı sonuçları alacaksınız. Böylece de ücretsiz olarak üç ay boyunca belirli bir ücrete kadar, üç yüz dolara kadar Google Cloud'u nasıl uzak masaüstü bağlantısı olarak kullandığımızı da göreceğiz. Memnunsanız daha sonra devam edersiniz. Evet, şöyle bir şifre verdi. Şimdi bu şifreyi ben kopyalıyorum arkadaşlar. Şuraya yapıştırayım. Daha sonra tamam diyorum, kapat. Şimdi bakın otuz dokuz doksan dört on dört yirmi yedi. Buraya geliyorum yine. Add diyorum. Tekrar bakalım. otuz dokuz doksan dört on dört yirmi yedi. Evet, daha önce zaten ben girmişim. Şimdi tekrar ben gireyim sizin için. Şuraya tekrardan arkadaşlar aynı orada otuz dört doksan dört otuz dört nokta doksan dört nokta pardon yazmadı. otuz dört doksan dört on dört yirmi yedi yazalım. otuz dört doksan dört on dört yirmi yedi. Daha sonra save diyorum arkadaşlar. Save dedikten sonra burada bakın çıkan yerde bize, bu arada buraya tıkladığımda şu an açmayabilir. Çünkü yeni kurduğunuzda bir on dakika on beş dakika onun oluşmasını bekleyin. Ondan sonra bu kullanıcı adı şifreyi size sorabilir. Eğer benim gibi hemen burada tıklama yaparsanız belki bağlanmayabilir. Dediğim gibi bu işlemi yaptıktan sonra bir on on beş dakika sonra bekleyin. O zaman size kullanıcı adı şifreyi soracak. Kullanıcı adımız zaten bakın şu an zaten ee, şey olmadı diyecek. Tamam. Şuradan tıklıyorum. Diyelim on beş dakika beklediğinizi varsayıyorum. Bir dakika şöyle yapayım. Şunu sileyim, ben daha önce yapmıştım. Tıklıyorum şu an. Benim kullanıcı adım Akif Birkan'dı. Şifremi de oraya yukarı kaydetmiştim hatırlarsanız. Burada açılan sayfada, şimdi yeni açtığım için bir beş on dakika beklemem gerekecek muhtemelen. Açılan sayfada, evet yine bağlanmadı. Açılan sayfada arkadaşlar, orayı da hemen kısaca göstermiş olayım size. Açılan sayfada kullanıcı adı şifrenizi girdikten sonra şöyle bir sayfaya yine sizi atmış olacak. Bakın daha önce yapmış olduğum bir V P S'ti. Evet, artık bu sayfaya attı. Artık buradan işleminizi yapabilirsiniz. Bunu tekrar kapatıyorum. Şimdi şurada önemli bir nokta var. Onu çok kısa belirteyim. İşiniz bittikten sonra çıkarken buraya bağlanıp eğer burada stop demezseniz arkadaşlar data yemeye devam eder bu uzak masaüstü bağlantısı. Data yemeye devam ettikçe de bu ücretsiz hakkınız gittikçe azalacak ve daha sonra artık ücretli kısma geleceksiniz. O yüzden işiniz bittikten sonra lütfen bunu stop yapın. Şimdi ben bir kez daha deneyeceğim. Belki olmuştur. Biraz daha beklemem gerekiyor biliyorum ama hani videoyu da çok uzatmak istemiyorum. Bağlantıyı da en azından yapıp size göstermek isterim ama belki bir videoyu e, çekme esnasında yetişmeyebilir. Dediğim gibi bir ortalama bir on dakika beklemeniz gerekiyor.
Ondan sonra girişi sağlayabiliyorsunuz. Giriş sağladıktan sonra arkadaşlar isterseniz e, orada size e, Internet Explorer ve bazı şeyler verecek. İsterseniz Google Chrome'u indirirsiniz. İsterseniz indirmek istediğiniz bazı hafif programları indirip kullanabilirsiniz. Ücretsiz olarak da he, çıktıktan sonra bunu stop yaptınız. Ya da daha sonra işiniz bitti. Artık bu işlemi tekrar şey yapmak istemiyorsunuz, bu uzak masaüstü bağlantısını. Buradan arkadaşlar delete dediğinizde artık bu uzak masaüstü bağlantısını şu an deleting diyor. Bakın siliyor. Uzak masaüstü bağlantısını buradan siliyor ve sildikten sonra arkadaşlar da e, artık bu uzak masaüstü bağlantısını da daha sonra gelip şuradan da kaldırabilirsiniz. Gelelim buraya tekrar. Bu bunu sildiğinde yine sizi tekrardan sıfırdan bir uzak masaüstü bağlantısı oluşturma ekranına atacak. Şimdi böylece arkadaşlar size iki tane şeyi de göstermiş oldum. Hem hatta bu arada bakın onu da göstermemiştim, göstereyim. Bunu da gösterdim herhalde. Bakın işte şey hoş geldiniz diyor Google Cloud'u kurduğunuz için. İşte go to your console dediğinizde yine bizi o sayfaya atacak. Bakın. Bu arada bu bunu siliyor. Evet, hem cüzi ücretle bunu nasıl yapabileceğinizi hem de ücretsiz olarak nasıl yapabileceğinizi gösterdik. Ücretsiz olan kısımda arkadaşlar hakkınız bittiğinde isterseniz Google'dan devam edersiniz. İsterseniz benim gönderdiğim bu e, P P S'den devam edebilirsiniz. Umarım e, açıklayıcı olmuştur. Eğer bu konuyla ilgili sorularınız varsa, aklınıza takılan ya da takıldığınız bir yer olursa lütfen e, aşağıdan yorumlardan yazabilirsiniz ya da mail olarak yazabilirsiniz ya da isterseniz e, Instagram üzerinden de iletişime geçebilirsiniz. E, hepinize dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, bu işlem birazdan bitecek muhtemelen. Bittiğini de göstermek istiyorum da o yüzden birazdan bek- biraz bekliyorum aslında. Çünkü o sayfayı da görün istiyorum. Bakın tekrar o sayfaya gelelim. Compute Engine diyelim. E, bu sayfada zaten Compute Engine'de, pardon, şöyle yapalım. Şu V M Instances diyelim. Bu, bu hala silmeye devam ediyor. Belki burada işlemi bitirmiş olacak, bakalım. Evet. Bakın şu an zaten diyor ki e, bu diyor silme işlemi devam ediyor. Bu arada şeyi de söylemiş olayım arkadaşlar. E, bu yöntemle hani geçip geçmediğinizi ücretli ücretsizi şurada View Billing Report diyor ya, oradan kontrol edebilirsiniz. Sizden çünkü kredi kartı bilgilerini isteyecek ama dediğim gibi bakın evet şu an sildi. Bakın şu an yine aynı şeye geldik. Şu an ne diyor burada? İlk projenizi işte uzak masaüstü bağlantınızı oluşturun. Bakın burada da şimdi bize e, bununla ilgili bir ücrete tabi olup olmadığını şey yapacak.
Şu an hala zaten daha e, o bana verilen üç yüz dolar, zaten göreceksiniz üye olurken üç yüz dolar, bakın e, bu tarih arasında sıfır. Çünkü hala daha ben ücretsizi kullanıyorum. E, ücretsizi kullanmaya devam ederken de zaten size zamanla şeyi gösterecektir. Ne kadar kaldığını vesaire vesaire. E, umarım faydalı olmuştur. Hepinize dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar söylüyorum. E, uzak masaüstü bağlantısıyla ilgili, özellikle yurt dışı uzak masası, uzak masaüstü bağlantısıyla ilgili e, çok soru vardı. Bu video hem cüzi ücretle hem de ücretsiz olarak nasıl çözebileceğinizi gösteriyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle.